Koleksiyoner02'den selamlar arkadaşlar. Şimdiki paramız 5000 liralar. Burada 3 adet 5000 liramız var ve 3 adeti ayrı ayrı işlenecektir. Evet, ilk olarak şöyle detaylarına inelim arkadaşlar. İlk paramız nikel pirinç olan 5000 liradır. 10.3 gram ağırlığındadır. Evet, bu yılda 92, 93 ve 94 yıllar olmak üzere 3 yıl boyunca basılmıştır. Evet, basım sayıları oldukça fazladır. Haliyle değersizdir maalesef. Bir diğer paramız pirinç olan 5000 lira. 5.98 gram ağırlığındadır. Biraz daha diğer normal 5000 liraya göre ufaktır ebatı. Evet, yine basım sayılarına bakıyoruz. 95, 96, 97 ve 1998 yıllarında bakın basım sayıları oldukça fazladır. Haliyle bu da maalesef değersiz bir paradır. Son olarak 5000 liramız var. Son olarak bu da pirinçten yine üretilmiş. 3.48 gram ağırlığındadır. Evet, yine 2001, 2099 ve 98 yıllarında basılmıştır. Basım sayıları yine oldukça fazladır. Dediğim gibi katalog değeri de maalesef yoktur. Yani maddi bir değeri yoktur. O yüzden fazla büyük bir beklentiniz olmasın arkadaşlar. Diğer paralarda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.